Selam olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimize övgüler olsun. O her şeyi kuşatandır. En iyi hüküm verendir. Bu zamana kadar size birçok rüyalar anlattım. Rabbimiz beni elhamdülillahi Rabbil Alemin rüyalarıyla desteklemeye devam ediyor. Bir rüyamı daha bahsedeyim sizlere. Resullüğüme dair birçok bana rüya vermişti. Bunların bir kısmını sizlere anlatmıştık. En son gördüğümüz rüya bu sefer halife, birinci halifemiz Ebu Bekir, Allah'ın selamı onun üzerine olsun. Ebu Bekir radıyallahu anh'ı rüyamızda gördük. Çok şükür. Enbiya 5 ayeti çok önemli bir ayettir arkadaşlar. Yani gelecek olan Resulün rüyalarla geleceğini, rüyalar bahsedeceğine kanıt bir ayettir. Onun gördüğü rüyalar karma karışık düşlerdir denilir, rüyalardır denilir. Bize bir mucize getirsin eğer öyleyse. Belki de uyduruyordur gibisinden bir ayettir bu. Biz rüyalarımızı anlatmaya devam ediyoruz. Kimileri diyorlar işte rüyalarını anlatma, ama bu ayete baktığımız zaman bu rüyaların anlatılması gerektiği, bazılarının diyelim ya da anlatılması gerektiği, çünkü Resullük kanıtlarından bir tanesidir rüyalarda. Peki Ebu Bekir, Allah'ın selamı üzerine olsun, nasıl gördük? Namaz kılacaktık. Benim namaz kıldırmamı bekliyordu. Biliyorsunuz Resullerin arkasında namaz kılınır. Halife Ebu Bekir de ona namaz kıldırmamı bekliyordu ve ben ona dedim ki bu sefer namazı sen kıldır. Namaz kıldığımız yer bir topraktı ve toprak o kadar çok namaz kılınmıştı ki toprak artık böyle yere doğru şey olmuştu, yani hani bükülmüştü. Yani yer çukur haline almıştı artık namaz kılmaktan. Bu sefer sen kıldır namazı dedim ona. Ve bir savaş hali vardı sanki arkadaşlar. İkimiz vardık sadece. Onunla, Ebu Bekir'le ikimizdik. Ve bir savaş beklentisi vardı. Ne demek olduğunu bilemiyorum tabii. Yakın bir zamanda savaş olabilir mi bilemiyorum. Ama savaşın da bir sıcak ayda geleceğini söyleyebilirim. Havalar çok sıcak olacak. Aynı zamanda hac mevsiminde bize saldırmış olacaklar. Hac mevsimi Mart ile Temmuz ayı arasındadır.
Bunları bildirmiştik daha önce. Şimdi de hac mevsimidir. Temmuz ayında noktalanacaktır arkadaşlar. Bursa Ulu Camii'de haccınızı yapabilirsiniz. İmkanları olanlar. Evet. Rüyamız bu şekildeydi. Uzun zamandır rüya görmüyordum. Mutlu oldum bunun için. Halifeler Resullerin arkasında namaz kılarlar arkadaşlar. Halife Ebu Bekir de arkamda namaz kılmak istiyordu. Rüyamız bu şekildeydi. Bu sefer sen kıldır dedik ona. Evet. Şimdi rüyanın yorumuyla alakalı olarak kafanızda bir şeyler oluşursa paylaşabilirsiniz. Sorularınız varsa sorabilirsiniz. Herkese selam olsun. Elhamdülillah Rabbil Alemin.